Selamünaleyküm dostlar. Yeni video, yeni bir gün, sabah yemlenmesi. Koyunları dışarı çıkardık böyle biraz güneş görsünler. Ondan sonra yemimizi vereceğiz. Önce biraz güneş, biliyorsun güneşte ki vitamin hiçbir şey de yok. D vitamini. Komple full. Bu şekilde. Hayvanlarda herhangi bir problemimiz yok çok şükür. <clears throat> O yüzden sıkıntı yaşamıyoruz. Hayvana güzel bakarsan hiçbir sıkıntı olmaz zaten de. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz gidip içeride yemimizi vereceğiz. Bu şekilde. Çınar kapının önünde şurada dur oğlum. Ki içeri gitmesinler. Çınar Baba ile Çağan Baba ile ikimiz birlikte gelmişiz. Üçümüz birlikte gelmişiz. Bu şekilde yemleme seansımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemlemeye geçiyoruz. Bu şekilde veriyoruz. Böyle koyunlar içeride olmadığı zaman bayağı bir iyi oluyor. Evet arkadaşlar, buraya verdik, kaldı son iki. İçerideki iki yemek kaldı. Onları şimdi vereceğiz. Bırak gelsinler, bırak. Evet, koyunlarımız geldi. Bu şekilde çok rahat oldu. Sıkışma falan da fazla olmadı. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi içerideki o iki yemeği de dolduralım. Sıra ne oldu?
Evet, koyunlara yemini verdik. Şan bırak, şan bırak. Şan sen oynamak istiyor. Öyle fazla tutunca bir yerini incitsin oğlum.
Elif sen de oynayalım mı?
Evet dostlar, bu şekilde yemini verdik. Şimdi erkekler için de şey yapacağız. Hemen yem doldurup vereceğiz. Şu şekilde kalsın. Tamam, bir tane çuval açacağız. Evet arkadaşlar, kuşlara veriyoruz. Bu şekilde. Evet dostlar, kuşlara bu şekilde verdik. Şimdi onlara da balya getireceğiz. Birkaç tane de balya verelim. Mevzuyu kapatalım. Evet arkadaşlar, balyalarımızı getiriyoruz.
Bu, bu kıyı
Sen oradan çıksana oğlum.
Ay.
Dostlar bu şekilde balyalarımızı da getirdik.
Baba.
Bıyığı nerede?
Evet arkadaşlar.
Benim yanımda.
Bu şekilde balyalarımızı da getirdik.
Baba, sıra beni bekliyor.
Tamam gelirsin.
Bunlar burada çekilsin.
Sen geç, sen geç, onu çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yemimizi verdik. Balyalarımızı birazdan vereceğiz. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Çağan da hala orada gıdıkların peşinden gidiyor. Oğlakları tutmak istiyor ama oğlaklar yüz vermiyor. Şu şekilde arkadaşlar balyalarımız görüyorsunuz. Bu şekilde erkekler de yemeye devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar. Onun üzerinde birikmişler hepsi. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıracağız arkadaşlar. Destek amaçlı abone olursunuz. Memnun oluruz. Çağan da orada. Koyunların arasında. Çınar da orada. Hepiniz Allah'a emanet dostlar.